Çok güzel bir fotoğraf. <laughs>
Her şey açık mı olsun?
Her şey açık olsun. <laughs> İnsanın bakıp bakıp gülesi gelmiyor mu? <laughs> Ayakkabıya girememiş ya, değil mi?
Yolladım.
O kadar büyük ki kıyafetleri içinde kayboldum resmen. <laughs> Kemal Ağa'da mı yapmış?
Geldim.
Yok, ayakkabıyı kontrol ettim sonradan, bir şey yok.
Kemal Bacak Lek. Kabul etsen aşkım.
Of ya, tamam.
Hadi boşu bırakın haydi.
Verdim ekrana. Peki kamerayı nereye koyayım? Hı, Enes sen moderatörümsün, sen söyle.
Galiba sağ alta koyuyorduk diye hatırlıyorum.
Tamam. Shift F iki. Her şey açık mı yaptın? Eğer
Bir dakika, Uno Flip ne? Dur bir dakika.
Ne?
başlatmadan bu çok uzun sürüyor.
Bir saniye arkadaşlar.
Tamam, bir saniye ben geliyorum. Bu o
Enes her şeyi biliyorsun
Al işte sonuç.
kadar uzun sürüyor, sonra gidip gelemezdim.
değil mi?
Yeni bir D L C yazıyor da çünkü. Aha, yeni D L C'ler gelmiş.
Enes.
Efendim.
Kankam her şeyi bilen karbonat olarak müdahale ediyorum. Sağ altta Uno şimdi simgesi çıkıyor. Sağ üst boş.
Ne?
Sağ altta Uno simgesi çıkıyor. Sağ üst boş.
Ha, yap paspasını söyle.
Ya sim. Simge nasıl rahatsız edecek ki bizi amına? Cyber oğlum benim oyuna girmiyor ki chat. Ben almıyor amına koydum Unus.
<laughs>
Durun bir girişik yapıyorum.
Tamam, kıstıracağım sesimi.
Enes senin sesin boostlu öncesine göre.
Boost'u mu bakayım?
Ekstra boostlu, bende de öyle.
<clears throat>
Ben pıt pıt yapıyor muyum benim mikrofon?
Geldim.
Yapıyorsun aynen.
Evet. Maka ayıp ediyorsun ha.
Bunu çözemedim ya.
Neyi?
Pıt pıt yapıyor ya benim sesim. Çözemedim.
Çık gir yap.
Bana davet atsanıza.
Arkadaşlar dur atacağım, yeni D L C aldım, çık gir yapmam lazım dedim bunun için.
Şu an düzgün mü benim şu an?
Yeni D L C ne ya?
Düzgün.
<laughs> Enes'in gerçek adı kendine mi?
Aşkım yeni D L C işte.
Para harcayasın mı geldi?
Ne diyorsun?
Yok ya, yeni mod gelmiş, elleriniz dedim kendi kendinize ya ana.
<clears throat>
Keşke seni görsek. Açtım. Kamera sol alta mı? Pix balık. Flix balık. Sol alt diyorlar, tamam.
Kemal kod sardı bu arada ha.
Atarız.
Ben bir de eski e-sporcuları koda başlattım, C S'cileri. Onlarla girdim.
Heh. Uno Flip diyor, tamam mı?
Ay.
O ne oluyor?
Biz de bilsek keşke.
Ee, ben de halledeceğim <laughs> inşallah da.
Kaşif Kemal anlatacak birazdan.
Ben de süsleniyorum o sırada.
I just want the switch.
Enter the lobby. Size atıyorum şimdi. Heh, yolladım.
Açsanız. Dur bir daha izleyeyim.
Hadi kabul edin.
Üf ya, tamam. Hı.
Force play hiçbir şey açık değil şu an.
Nasıl yani? Dur ya, nasıl yaptın?
Vallahi bir stack açık.
E döndürme falan da kapalı.
Ama bu Flip diye döndürmeyi kapattı. Yeni D L C'ymiş bu Uno Flip diye.
O neymiş ki?
Ben de bilmem ki.
Turuncu yakışıyor mu? Bugünkü giydiğim turuncu kıyafet bence bana yakışmadı. Bu ne ya?
Herkesin kartları falan gözüküyor, ben anlamadım.
<laughs> Ben de anlamadım.
Sizin <laughs> kartınız gözüküyor oğlum.
Enes
Tersi. Bu ne artı bir?
Oo, acıttı.
Ne?
Artı bir ne ya?
Ama ama ayıp.
Artı iki değil miydi o?
Nasıl çoğaldı ses ya?
Kıstım kıstım.
Sesin yine çoğaldı aynen.
Dur bakayım.
Enes sıra sende.
E sende lan, sende Enes.
Enes oy.
Neti yirmi iki on üç yirmi beş bit göndermiş. Aynen samimiyetten Cyber ananı seveyim. Cyber yenge K B kendi kaşındı. Neti yirmi iki on üç yirmi beş bit gönderdi. İrem Derici Kemal yazdı. Teşekkür ediyorum. <laughs> Kartın iki tane yirmi
Bu ne mesela?
Oğlum sizde mor falan gözüküyor. Sadece sayı rengi gözükmüyor. Anlaşılmıyor.
Ee,
artı beş ne Enes'teki? Şunu yapayım.
Artı beş. beş mi veriyor anlamadım ki.
Şu an düzelttim galiba.
Ben mesela uçarım mesela.
Yerlere göklere sığamıyorum.
Bu ne challenge? Challenge ettim.
Ne yaptın?
Ne kazandım Doğa. Doğa'nın elini gördük.
ama neye göre ki?
Ee, senin elinde sarı var mı yok mu diye galiba.
Sen de aşkım oyna.
Anladın mı?
Ne ya?
Bu ne şimdi böyle? Artı bir mi çekiyorsun?
Ben de iki yaptım.
Onu öyle.
He, bunlar flip arkasına dönüyor. Flip kartı atıyor birisi mesela, arkadaki renklerle devam ediyorsun. Anladınız mı?
Ha.
Ha.
Ya ağır götümden uydurdum.
Kırmızısı vardır bence ya.
Şey diyeceğim. Arkadaki renklerde kırmızı sarı falan bir şey yok ki.
Varmış yine sen. Of çok iyiyim. Ama
Var oğlum, turuncu
Ama böyle
niye böyle?
var mısın? Mor.
olmaz ki.
Mor, turuncu, mavi.
Turuncu ve mor var.
Aşkım challenge diye bir şey var. İşte anladın. <laughs> Anladın mı?
<laughs> Anladım ya.
Bu ne mesela?
Bende challenge yok. Aha ne oldu?
Bir şey yaptım.
Bak. Aha işte şimdi renkler döndü.
Hmm, şimdi zor hali ha? Oyunun artı
Ha.
ne renkti bunun elindeki hatırlıyor musunuz?
Mesela kırmızı mor renk olması lazım. Doğru mu?
Ne diyorsun aşkım?
Enes sende mor var değil mi? Ortadaki mor.
Çevirdim Doğa sende.
Ortadaki mor aynen.
Bu ne ya? Kendime çevirmişim.
Sana geri geldi.
Oha. Sende ne renk Kemal?
E bu nasıl saçma bir şey oldu ya.
Heh, iyi bari.
Ha, şimdi birisi döndürürse ha, anladım.
Yayına bakmayın ha.
Okey ben anladım. Ee, döndürmeden önce kartları aklında tutup döndürüyorsun. Ona göre kart atmıyorsun karşındakine.
Hissettim. Eh.
<laughs>
Biraz daha şeymiş bu.
Tamamdır.
La bu
Aşkım.
Instagram etkinliği yapmışsınız. Etiketlere bakıyordum da. Bu çok iyiymiş ha. Herkesten döndürüp kendine geri getiriyor. Ama yok işte ben.
Bu ne demek?
Bugün çok güldüm ya yayının başlangıcında I R L'de.
Pembe yapsana.
<laughs> Siz çıkın ben Insta'da gezineceğim.
Bugün açan çiçekler gibi.
Artı beş ne?
Yalan. Yalan.
Artı beş attı harbiden.
Buyurunuz efendim o zaman artı beş.
Siz oynayın ya.
Bu ayıp oldu ama.
Özür dilerim. Seni çok seviyorum aşkım.
<laughs>
Ama ayıp oldu ama aşkım ya.
Sen bir şey söyleyeceğim. Sen Instagram etkinliği mi dedin yayında? Çünkü çok çok etiket gelmiş.
Yo.
Bayağı çok fazla etiket gelmiş.
Tamam, insanlar atıyor işte aşkım.
Ya bu ne?
Kendileri mi oluşturmuş etkinliği değil mi? Dur şimdi story'e ekleyeceğim.
Evet. Cyber klavye sesini sikim.
Bu ne? Challenge mi yapayım doğaya? Ne diyorsunuz?
Oğlum terbiyesizlik yapma ya.
Bu ne ki böyle?
Challenge yap.
Yaptım haydi.
Challenge.
Yine kazandım <laughs> Doğa.
Ama üf
E ben
<laughs>
ya.
<laughs> özür dilerim.
Ben bunu hiç anlamam. Bu kart ne?
O işte renk seçiyor yine.
Oo. Mor yapsana bir şey deneyeceğim.
Turuncu da yapabilirsin. Al işte.
<laughs> Eyvallah.
Ya oyuna bakıyorum. Biraz gezinmeyek mi Insta'da?
<laughs>
Berat Yaman beş lira göndermiş. Cyber kalp demiş. Ya ne
Ya.
Benden sana kardeşim.
yaptın?
Ben anlamadım ki bu oyunu.
Keşke bildiğimiz gibi oynasaydık.
Thank you. Buyurunuz.
Keto T V. Bu bana kötü oldu.
T V.
Kito T V.
Cyber versene onları arada.
Yenge onu.
Bunları izleyeceğim. Ya niye bana çektirme?
Oğlum Keto T V yok ki bende.
Ben verdim ya oğlum sana.
Ben onu işendim indirmedim ya.
Ama onu da
Ulan Bes verdim. Keto verdim.
Lan biz sen bana istediğini buldun mu?
Yok onu üşendim dokuz saatlik yayın olma.
Ayıp sana.
Kemal abi ne yapayım söyle.
Bende her şeye yarar şu an.
<laughs> Hangisi söyle onu seçiyorum.
Elimde çok oğlum.
Kemal'in ayı hikayesi.
Hangisi çabuk?
Bende mi sıra? Mavi.
Tamam sarı yaptım.
Kemal.
Zaten yayından bakıyorsunuzdur diye söyleyeyim elimdekini dedim.
Kenan bir daha da sikim iki dersen o siki tuttururum seni, tamam mı oğlum?
<laughs>
Bir şey mi dedin Kenan?
Bu neydi, bıraktım telefonu.
Bir şey mi dedin Kenan?
Bir şey mi dedin Kenan?
Kırmızı yapar mısınız? Teşekkürler. Bunu kullanabiliyor muyum?
Kırmızı diye bir renk yok. Yani bu kartlar arasında. Al.
Ben mesela uçuyor.
Ulan yine değişti her şey ya.
Don't say to lie, look at my eye. Reynmen'in en sevdiğim şarkısı.
Rain Man olabilir mi?
Tamam, Reynmen'in en sevdiğim şarkısı dedim onu.
Hadi hadi.
Yengenin elinde sarı var galiba.
Evet. Senin elinde ne var acaba? Kırmızı mı yoksa?
Evet.
Al, niye kırmızı yaptın?
Kırmızı yok çünkü fake atıyor kesin.
<laughs> Ha, pek alayım.
Hayır, kırmızı var. Neyse ki çektirdi.
Uno.
Challenge.
Kırmızı yok ki bu arada.
Ya Doğa.
Ya uf ama ya.
Hadi bakayım. Kırmızı yok ki bu arada. Böyle.
Ne oldu? He, mavi yaptı.
Mavi yaptı.
<laughs>
Bittim.
Normal oynayalım. Ben bunu sevmedim.
Ne oldu?
Bittim. Kırmızı şortlu.
Ya bu çok gıcıkmış ya.
Ben bunu
Kazandın
Kırmızı şortlu.
sevmedim.
ama.
Bunu değiştirek mi?
Neyi başaramadın amına koyayım?
Değiştirelim, ben sevmedim.
Ben eğleniyorum.
Ha aşkım?
Fark etmez.
Olur.
Ya sana mı dedi?
Ben gıcık kaptım bundan. Gel menüye dönün, ben size atıyorum yeniden.
Tamam.
<laughs> Tufes sen demeden açtım.
Nasıl çıkıyoruz?
Yine açan çiçekler gibiyiz.
Direkt bu
It's like, it's like.
çıktım ben de.
Ulan Cyber abim C iki Plus İngilizcesiyle
Durun. Bir saniye diyorum. Bir saniye.
Oğlum, I am from Diyarbakır. İngilizcem şakır şakır.
I sold my wife for internet connection.
Yavrum. I sold my wife for internet connection. Cyber uzaktan eğitime mi girdin ama?
Bırak o yerimi doldursun. Bana ihtiyacın olursa sarıl ona, elbet unutursun. Yapma ne olursun, bırak o yerimi doldursun. Bana ihtiyacın olursa sarıl
Cyber acil bak buraya, senin siyah incinin hızı yüz yirmi beş oldu. Ulan zaten yüz elli idi, niye düşürdüler? Dava açarım ha.
Bunu duyduğumda ben öldüm bir nevi. İnan ki, inan ki sıcacık teri
Hadi gönderin artık bana da.
Ama bir dakika.
döndürmemeli. Zor ki, inan ki dönemem geri, olmalıyım deli.
Ama
Girmişse kalbine bambaşka biri, hatırımda gittiğin gündün gibi. İnan ki, inan ki zor, çok zor.
Telefonu elime alınca kızıyorlar.
Yapma ne bırak o yerimi doldursun.
O yüzden almıyorum.
Ya aşkım chatle ilgilenmiyorsun diyorlar.
Ya işte ilgilendik, dört saat <laughs> oldu.
<laughs>
o bu kere dört
İki dakika izledik
Tamam işte.
saat çok görülüyor yani.
izlemek mi? <laughs> Yani net.
<laughs>
Yine sizin için bakıyorum Instagram'a. Etiket.
Ben sizin attığınız story'yi paylaşıyorum.
<laughs>
Beni de etiketlesene.
Doğru mu?
Evet, sana hediye geldi. Sarıların sul sarı işte. Boşver bize haydi. Tamam ki.
<laughs>
Yapma ne olursun, bırak o yerimi doldursun.
Kelle paça.
Bana ihtiyacın olursa sarıl ona, elbet
Kelle paça.
Ya hadi şu kırmızı ekran yüzümü kıpkırmızı <laughs> gösteriyor. Çıkabilir miyiz artık bundan?
Baby kurdum yeni. Her şeyi açıyorum bu arada.
Oo, başladık mı?
Şimdi başlandı işte olay.
Clown Fiesta bir oyun olacak.
Yolladım herkese.
Burhan kim? Tanıdık mı? Burhan Kırık arkadaş olarak eklemiş.
Ya.
Takım olsaydık ya bunda. O kararlar ülkesi mi açtın?
Kış oldu ya işte.
Kardan adam yapsak sen ne?
Heh, başladık.
Oyunlar oynasak.
Bu kız bana güzel.
Evet arkadaşlar.
Gözlüğünde parmak izi var. Bu kimin parmak izi? Hemen tanıyorum. Kemal Can Parlak. Gözünün ortasından
Kemalcan Parmak.
<laughs> Kemal Can Parmak.
Evet. Buyurun.
Ah shit.
Haydi bakalım.
Kütüphane yeter.
Here we go again.
Belli ki bir sır var. Sen yine çek bakalım.
Ben oynamayayım.
Çek bakalım. Alnı beyaz elbisesinde.
Ama doğaya yazık.
Oo Enes. <laughs>
<laughs>
Vuracağım kafasına. Çok az kaldı.
Bu neydi?
O ne oldu ki öyle?
Ama olmadı ki.
Ver ver
<laughs> Böyle
Yenge biraz sakin oldu.
Enes'e ver.
olmamalısın.
Seversiniz birbirinizi.
Oo çok ayıp.
Ya Özge.
Ben bir şey yapmadım.
Enes bu, bu sana gelecek bu el. Bunu biliyorsun değil mi?
Ne güzel ver.
Benim Doğa'yla aramda kaç yaş var?
Ben iki bin dörtlüyüm işte.
Yedi.
Hı.
iki bin dört.
<laughs> yedi.
yedi.
Aynen.
<laughs>
İyiymiş. Ben abla deme diyecektim. Ben sevmiyorum öyle abla abi. Ben kimseye demem mesela.
Kemal abi bana zorla dedirtiyor.
Ben zorla.
Of şu bir dakika geliyorum.
E, ele alacaksan niye artı iki veriyorsun?
Bana Özge diyor aynen. iki bin dört küçük mü?
Enes ağzın var ya ağzın.
Küçük tabii.
Soru yaparım.
Al o zaman.
<laughs> Al.
Al o zaman.
Var mı sekize dokuz?
Ya biz de oynayak mı?
sekiz atsaydın ya oğlum.
Deseydin sekiz var diye atardım.
Enes senin sesin patlıyor.
Belli ki bir sır vardı onun sesinde. Nasıl söyledim ama?
Benim sesim ayarlıyorum yine gidiyor. Bir dakika.
Enes artı iki vur.
Bak şu an düzel düzeldi değil mi şu an?
Bu kız.
Evet.
Hı hı.
Ya bırak da oynayayım ama.
Tamam.
Ben de oynayayım.
Bozulduğunda söyleyin düzelsin direkt.
Kaç ay üstü?
Ya hayır.
Oo sen çok ayıp ettin ama Kemal abi.
Kemal kazanacak. Eli çok iyi.
Yenge al bitir.
Bitmiyor. Yine bitmiyor.
<laughs>
Onu bir görseniz o deniz yanılırsınız. O benim güneş sistemim alıcı farklı.
Oyun bitti.
Bitti.
Ne olursun bunu yapmayın.
Doğa beni seviyor.
Kemal abi sende ne vardı?
<laughs>
Sende ne vardı?
Ne oluyor şu an?
Şey oğlum siyah. Siyah artı dört.
<laughs> Ya. He.
Bu böyle.
Oğlum direkt bitirir.
Artı dört. Bir dakika o zaman.
Artı iki atmamız lazım.
Artı dört falan varsa atsana bana diyeceğim de.
Artı iki yok mu sende?
Aa.
Bitti.
Kafiydi, teşekkürler.
Ulan be.
Ulan yenge bitiyordu.
Ben bitiyordum, elimden bir şeyler oldu.
Eline Allah şey yaptılar.
Arkadaşlar ben iki bin dokuzluyum.
Benim elimden kaydı gitti ya.
Enes sen kaçlısın?
iki bin dokuz.
Ya Enes.
iki bin ikiliyim.
iki bin. İyi, senle dört yaş var aramızda değil mi?
iki bin iki vay aman.
dört mü beş mi?
Ha iki bin ikili dedi yenge.
iki bin iki.
iki bin iki mi?
Hı hı.
Vay aman.
Ya benden büyüksün ha. Kes lan.
İlginçmiş. Sen, sen kaçsın Karbonat?
Karbo sen kaç yaşındasın lan?
Ben birliyim.
Nasıl on yedi yaşındasın
Nasıl birisi? Sen benden büyüksün oğlum.
Nasıl olabiliyor böyle bir şey değil
amına koyayım?
on dokuzum on dokuz.
mi? Bana tuhaf geliyor.
on yediden daha yeni.
Çevirin bakalım.
Bileydim böyle olacağını.
<laughs> Biliydim böyle olacağını. Aa, doğadan gidiyoruz.
İş ya.
Uno'yu silip yüklesene kanka, hiç uğraşamam ya.
Dım.
Uzay taşları, arkadaşlar.
Aa, Mustafa doksan sekizli misin sen? Benim kuzenim var iki bin sekizli. Küçük ama. Gerçi kaç?
E, çok bir fark yok.
Kaç oluyor? Okul?
En az kart Kemal abi de var.
Harbiden herkes sabah akşam birlikte ama yeni tanışıyor ya bir de.
Aha. Kemal sen kaçlıydın lan?
<laughs>
Sana ne lan?
<laughs> Söylesene.
Mustafa doksan sekizmiş. Ben doksan yedi.
doksan beşli.
Ben biliyorum, ben biliyorum. Kendisi yaşını hatırlasın diye yapıyorum.
Kemal doksan beş.
Paspaslık yapmak için söyledim.
Aa, S M O da doksan sekizliymiş.
Ben de doksan sekizliyim.
Cidden mi Cyber?
Kemal abi al.
Ee, sen kaç sanıyordun?
Ben doksan yediliyim. Ben seni bilmiyorum ki yirmi altı yirmi. Benden büyük zannediyordum yani.
Oha.
Evet.
Gi- Ben yirmi bir yaşındayım.
Oha ya, nasıl yirmi birsin?
Aa, abi.
Emre yetmiş altılı.
Arkadaşlar Emre ikinci Dünya Savaşı'ndan gazi çıktı.
<laughs> Ulan espriye bak be.
<laughs> Hadi o
<laughs> Hep sen mi beni
Herkes
zaman.
bozacaksın?
küçük bu arada. iki bin altı. Kendine Mustafa iki bin altılıymış. E siz ne bu saatte
Ya,
Oho.
ayaktasınız <laughs> gidin yazsanız küçük değil misiniz ya?
dalga geçiyor be Mustafa. Mustafa kesin trollüyor.
İstatistik Mustafa oğlum bu.
İstatistik Mustafa.
Mustatistik.
Değil mi?
Yaşlanıyoruz biz ha.
Yarın dersim var.
Kemal abi bir şey diyeceğim.
He.
Çok kırıcı bir insansın, haberin olsun.
Ne oldu lan?
Kırıcı, kırıcı tayfa.
Bu bana nasıl döndü ya?
Buyur canım.
Yok yani ben söyleyeyim de.
iki bin altılıymış işte. iki bin dört, iki bin yedi, doksan dokuz, iki bin.
Demedin.
Al işte.
Demedin onu.
Ama sıra bende değildi.
İşini yapsana.
Lan blöf oynayalım mı bir ara? Var mı internette blöf?
Ya sen ne diyorsun ama?
Hayatımız öyle geçiyor.
Bu lavuk kim amına koy?
Blöf blöf. Amına koydum.
Kelle paça.
Yanlış pardon.
Özge abla çok özür dilerim.
Kelle paça.
Olsun, şimdi bir daha değişiriz. <laughs>
Buyurunuz.
Kemal abi kazanmak istiyor musun?
Kelle paça.
Alaydı.
Bak aşkım bu ne saçma bir şey. Ne vardı elinde?
Kazanmak istiyorsan yeşil at Kemal abi.
Unuttum. Ne vardı? Ben benim
Yeşil yok ki oğlum.
Kırmızı vardı yengede.
Oo sen ghostluyorsun.
yeşil miydi?
Kırmızı yapmayın.
Bueno.
<laughs>
Ya onun yerine başka bir şey oynasak olmaz mı?
Olur.
Ne mesela?
Ben mesela. Şöyle.
Satranç oynayalım mı?
Satranç. Of sen de satranç mı diyorsun?
Evet amına koyayım ya.
<laughs> Satranç.
Satranç.
Santrafor
Pummel falan.
Pamuk çok chill be.
falan filan.
Daha iyi. Hadi ya çıkak, ben istemiyorum onu.
Yeah. Zaten bitti. Haydi çıkalım.
Bitmedi.
Lütfen.
He, üç yüz yapmamış mıyım?
Çıkıyoruz mu?
Çıkak ya.
Bu hikayede
Bu daha, bundan daha şey değil mi? Bu daha chill yani, ondan bahsediyorum.
Yanan ben oldum.
bir gülüşe kanan ben oldum.
Uykunuz var mı?
Benim çok değil.
Her zaman.